Dualarımızı Mekke'de, Medine'de yapılan dualardan eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Siyasi partilerimizin değerli il başkanları, değerli yöneticileri, çok kıymetli meclis başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı adına saygıyla selamlıyorum. Şimdi buraya geldikten sonra özellikle mağazaya baktığımda ve yıllar önce ablamla Hatice Hanım'la şimdi orada hanıma, gönlümüzün hanıması, şehrimizin hanımasıyla iki bin on dört yılında mevcut oda başkanlığım sürecinde özellikle Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki kadın üyelerimizle alakalı, Aksaray'ımızla ilgili kadınlarımızın iş dünyasında olmasıyla alakalı çok çalışmalar gerçekleştirdik. Hatice Hanım'ın hep en büyük hayalleri, şahsımın, meclis başkanımızın hep hayali artık biz patron koltuklarında kadınları görmek istiyoruz. Ama bugün geldiğimiz gün itibariyle gördüğüm kadarıyla geçen haftalarda yine bir açılış gerçekleştirdik. Artık Aksaray'ımızdaki birçok kadınlarımızın artık iş dünyasında olduğunu görüyorum. Şahsım olarak bu beni çok mutlu ediyor. Az önce de ablamla e, biz bunu konuştuk. Ben özellikle bugün işletme sahibi olan hanımefendi cesaretinden dolayı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Başarıların daim olmasını istiyorum. Bu aşamada dediğim gibi hep emek veriyoruz. Ben çok fazla sözü uzatmayacağım. Yine bu işe girdiğimizde mimarlardan bir tane sorun ablama vereceğim. Tekrar bu müessesenin Aksaray'ımıza hayırlı uğurlar getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur ablacığım.
Çok teşekkür ederim başkanım. Benim gönlümden geçen her şeyi Ticaret Odası Başkanımız, çok değerli kardeşim, her şeyi anlattı. Gönlümüzden geçen Aksaray için hayallerimizi anlattı. Çok söze gerek yok. S T K başkanlarım, değerli siyasi parti il başkanlarım, ilçe başkanlarım, benim siyasi seçimler de yaklaşmışken sizden tek ricam, lütfen Aksaray'ımızda daha çok iş kadınımızın iş hayatına atılması için hangi parti olursa olsun biz iş kadınları olarak her partiye eşit mesafedeyiz. Ben on beş senelik İş Kadınları Derneği Başkanıyım. Bütün siyasi partilerden ve S T K başkanlarına tek ricam, lütfen Aksaray'da iş hayatına atılan kadınlarımıza destek olalım. Bunu sizden önemli rica ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Ticaret Odası Başkanım, <clears throat> siyasi partilerimizin değerli il başkanları, çok değerli misafirler. Bugün burada Sevda Katman Hanımefendi'nin cesaretinden dolayı açılışını yaptığımız iş yerinin Cenab-ı Allah'tan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Teşkilatları adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah kolaylıklar versin.
Çok kıymetli misafirler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Tabii Aksaray büyüyor, gelişiyor. Ben hatırlıyorum bundan on sene önce, on beş sene önce biz buralara giremezdik, gelemezdik. Çocukluğumuz bizim buralarda geçti. Burada Hıdrellez kutlardık. Şimdi maşallah Aksaray Konya'ya doğru büyüyor, gelişiyor. İnşallah daha da büyüyecek, gelişecek. Biliyorsunuz her yatırım, her iş yeri aynı zamanda istihdam demek. Biz özellikle bu yatırımcılarımızın ve iş yeri açanlarımızı tebrik ediyoruz. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Hayırlı ve bereketli kazançlar nasip etsin diyorum. Sözü çok fazla da uzatmayacağım. Biraz güneşte bekledik. Daha konuşacak arkadaşlar var. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok kıymetli Aksaraylı hemşehrilerimiz. Öncelikle medeni cesaretinden dolayı Sayın Sevda Hanım'ı çok e, canı gönülden tebrik ediyorum. Ve e, bir iş kadını olarak medeni cesaretinden dolayı Aksaray'ımızın genişlemesine yardımcı olduğu için de bütün kadınları da teşvik etmek için biz e, İYİ Parti teşkilatları olarak da elimizden geleni yapacağız. E, tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah hayırlı kazançlar versin diyorum.
Protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli misafirler, ben Sevda Hanım'a hayırlı olsun diyorum sizlerin huzurunda. İnşallah bereketli işlere vesile olurlar. Genç girişimci kendisi, aynı zamanda kadın girişimci. Aksaray'ın köylerini, ilçelerini ve sokaklarını, mahallelerini geziyoruz. Kadın girişimci sayımız ne yazık ki Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi, Hatice Hanım'ın da ifade ettiği gibi ne yazık ki sayı, sayı sayısal olarak çok az. İnşallah bugün bu bir milat olur. Ticaret Odası Başkanımız da bu işe önderlik eder, rehberlik eder. Bizler de siyasiler olarak üzerimize düşeni yaparız. Her zaman arkanızda oluruz. Hayırlı olsun diyorum ben ve diyorum ki Aksaray'a Sevda Katman'la İDAŞ yakışır diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vatana, millete, Aksaray'ımıza hepinize Allah razı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun mağazamızı gezebilirsiniz. Evet Mustafa Bey, müzik alalım. Yaşar Karakaya, Milli İdare'nin Komisyon başkanlarımıza, hepinize teşekkür ediyoruz. Ablalarım buyurun mağazayı gezdirmelisiniz. Ayşe Hanım.